Sold my new blue jeans.
Herkese merhaba. Yepyeni bir P U B G New State videosuyla karşınızdayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok iyi. Dur şunları halledelim. Konuşmaya devam edeceğiz. Aha silah. Aha mermi almamışım. Şu iyidir ya, şunu alalım. Hemen üstünde biri var. Hilem yok. Şşt, sakin ol. Sakin ol dedim sana. Sana sakin ol dedim. Evet, nerede kalmıştık? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aa, görev var burada. Neyse, rozeti varmış arkadaşlar. Unutmayın bunu. Alın buradan. Gelenimiz var. Yusuf, ne yaptın kardeşim? Uy, pompalıyla şov yapıyor bir de. <laughs> Yakından affetmez bu arada, beni yok eder. Ne yapıyorsun lan? Arkadan mermi yemeyin bari de. Ya vicdansız ya. Çok kötü yerde kaldım ya. Ha, bir sen eksiksin, sen de gel. Çok iyi.
Can bas. O değil de M K'sı var. Hadi lan oradan. Artık. <clears throat> Hop, soldan ses var. Ha, evdeler. Merhabalar, merhabalar. Loot etmedim bu arada. Ay ne oluyor? Kilim vermem kardeşim. Ha, gerçi o şeye girdi değil mi? Tamam.
بگی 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 منو.
Zor aldım ha bu arada, gidiyorduk. G G'dik. Şimdi hiç uğraşmadan şuradan bir cam basalım da. O tahtanın kırıldığında çıkan o toz efekti çok yordu beni. Şuradaki sıfır kırk beş lira alayım. Tamamdır.
Son iki kişi kalmış. Aha da birini gördüm zaten. Tüh be, H S gitseydi. Ne? Yükseltilmiş M yirmi dört iki tane vurdu. Bir bakar mısın bana güzellik? Ben niye vuramıyorum lan onu? Bak o bana H S gider. <laughs> Bu arada H S gitse kafayı yerim ha. Çıldırırdım. Ben, ben niye gidiyorum ya? Ben niye gidiyorum ki? Gerçekten ben niye gidiyorum? O gelsin. Ben niye gidiyorum ki? <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için çok heyecanlı ve eğlenceli bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları seviyorsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sold my new blue jeans.